Ey mümin kardeşlerim. Ne haber demeyeceğiz tabii ki de arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün de bir basınç sorularıyla başlayacağız. Basınç sorularından birincisi. X ve Y'nin yere yaptığı basınçlar eşit ve P'dir demiş. X, Y'nin üzerine konulursa basınç kaç P olur diye yapıştır demiş. Tamam mı? Şimdi X ile Y'nin yere yaptığı basınçlar eşit diyorsa bunları ben kaçta eşitleyeyim? 1'de. Çünkü bizim basınç dediğimiz kavram P eşittir G bölü S miydi? Ağırlık bölü yüzey alanı, doğru mu? Burası 3S olduğu için 1 olması için bunun ağırlığına ne dersiniz? 3G. Bu S yüzey alanı olduğuna göre bunun ağırlığına ne dersiniz? G. Şimdi X Y'nin üzerine konuldu ve yere yapılan basınç kaç P dedi. Şimdi X'in ağırlığını yazdım 3G, Y'nin ağırlığını yazdım G. Toplam kaç G'miz oldu P sonda? 4G bölü yüzey alanımız ne kadarmış? S. Peki biz 3G bölü 3S'ye ya da G bölü S'ye buna P mi demiştik? Yani 1 çıkarsa sonuç buna P demiştik. O zaman 4G bölü 4S'den sonuca kaç diyeceğiz yere yapılan basınca? 4P diye yapıştırıp geliyorsunuz. Anlaştık mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bir diğer sorunuz bir yine basınç sorusu. Diyor ki X'in şekil 1'de yaptığı basınç P'ymiş. X'i şekil 2'deki gibi bağlarsam yere yaptığı basıncı kaç P olur diye sormuş size. Tamam mı? X'in şekil 1'deki basıncı P. Şimdi bu adam neye P demiş? Yazıyorum buraya. P eşittir 4G bölü S'den 4'e bu adam ne demiş? P demiş. Bu bir kenarda dursun arkadaşlar. Şimdi sakın ola böyle sorularda bir taraftan asılan varsa 4G bölü S'den buna da P falan deriz demeyin. Tamam mı? Şimdi bu adam 4G var. Buradan G var ya, bunu dolandırdınız. Aynı ip üzerindeki kelimeler eşittir. Hemen bunu yukarı doğru G dediniz. O zaman son durumdaki basıncı yazarken 4G aşağı doğru bunun ağırlığı var. Yukarı doğru da G var. 4G eksi G bölü yine temas eden yüzey alanı S kadar mı? Yani burası da 3G bölü S mi geldi? Burada 4'e P dediyse diyorsunuz. 3'e ne der diyeceğiz. Tamam mı? İçler dışlar şettirip geliyorsunuz buradan da. Ne geliyor cevabınız? 3P bölü 4 diye yapıştırıp geliyorsunuz. Anlaştık mı arkadaşlar bunda da? Bence de anlaştık. Evet arkadaşlar, bir diğer sorunuz. Karışmayan sıvılar ile dengedeymiş. Doğru mu? Kap D ve 2D öz kütleli sıvılarla dengede. K ve L'deki sıvı basınçlarınızın oranı nedir diye sormuş size. Şimdi böyle sorularda her noktanın üstünde kalanları toplayarak devam et. Tamam mı? Toplayarak devam ediyorum. Bak K'yı yazarken PK'nın üzerinde kim var? Sadece D öz kütleli var. O zaman üstündeki basıncı yazıyorum. Neydi bizim basıncın formülü? Perşembe haftanın dördüncü günü diyorduk. P eşittir HDG. Perşembe haftanın dördüncü günü.
Şimdi PK yazarsam yüksekliğim 2H çarpı öz kütlem D çarpı G dediniz. Tamam mı? Sonra L noktasındakini yazarsam L noktasının üstünde kalanların hepsini topluyorsunuz. Bak sakın ola D artı 2D 3D falan yazmıyorsun abim. 2H artı H'tan 3H yazmıyorsun abim. Tamam mı? Şimdi ne yapıyoruz? Ayrı ayrı H çarpı 2D çarpı G artı 2H çarpı D çarpı G dediniz. 2HDG, 2HDG de buradan geldi. Burası da 4HDG mi oldu? Burayı da bulmuştuk biz. 2HDG miydi? Bunları taraf tarafa eşittirdiniz. HDG'ler sizlere ömür. O zaman cevabınız 2 bölü 4 ya da 1 bölü 2 diye yapıştırıp geliyorsunuz. Tamam mıyız? Evet mümin kardeşlerim, bir diğer fizik sorusuyla karşımızdayız. Yine bir basınç sorusu. K noktasındaki sıvı basıncı P'dir demiş. Musluk açılıp denge sağlanırsa K'daki basınç kaç P olur diye sormuş size. Şimdi abim burada ne yapıyorsunuz? Bakın burada kesit alanlarını vermiş. 2S, 3S diye. Başka herhangi bir şey vermiş mi? Hayır. Ama K'daki basınca ne demiş bu adam? P demiş. Şimdi ben bunun yüksekliğine H diyeyim. Öz kütlesine de D diyeyim. Yani K noktasındaki ilk başlangıçtaki basınca P demişti. Neye P dedi bu adam? H, D, G'ye P dedi. Perşembe haftanın 4. günüydü çünkü bizim için. Doğru mu? Buna HDG P demiş. Sonra musluğu açmış. Musluğu açtığı zaman buradaki sıvının bir kısmı nereye gider? Diğer tarafa gider. Diğer tarafa gidiyorsa bu adamın sıvının hacminde bir değişiklik olacak mı? Hayır. O zaman ilk hacim eşittir diyorsunuz son hacime mi? İlk başlangıçtaki hacim eşittir son hacim. Peki ilk hacmimi yazıyorum. Bizim engin geometri bilgilerimize dayanaraktan hacim neydi? Taban alanı çarpı yükseklik miydi? Peki ilk hacmimiz H çarpı 2S eşit olmalıdır. Sakın ola abim buradan 3S'yi yazıp gelme. Her iki tarafta da sıvı olacağı için kesit alanlarını topluyorsunuz. Toplamayı unutma. Toplam burayı 5S olarak alacaksınız. 5S çarpı yeni yüksekliğimi bilmiyorum, H üssü dedim. S'ler sizlere ömür. H üssünüz ne geldi? Engin matematik bilgilerinize dayanaraktan 2H bölü 5 geldi. Yeni son basıncı yazıyorum o zaman. Yüksekliğim ne kadarmış? 2H bölü 5 çarpı D çarpı G. Doğru mu? HDG bu adam P dediyse o zaman son durumdaki basıncıma da ne diyecek bu adam? 2P bölü 5 diye yapıştırıp geliyor musunuz? Anlaştık mı arkadaşlar burada da? Evet kıymetli değerli arkadaşlarım. Bir diğer fizik sorusuyla karşımızdayız. Burada başlangıçta bir pastanız olduğunu düşünün ya da herhangi bir cisim verecek soruda size. Tamam mı? Soruda diyecek ki cismi şöyle bir parçasını yukarıdan aşağıya dik bir şekilde kesiyorum diyecek ve yanına koyacak. Şekil 2 olacak. Geriye kalan kısmına da şekil 3 demiş. Tamam mı? Bak soruyu tekrar anlatıyorum. Başlangıçta bütün bir pastanız olduğunu düşünün. Yukarıdan aşağıya bir dilimini kestiniz, yanına koydunuz. Şekil 2 oldu. Sonra da geriye kalan pasta dilimini de sizin için şekil 3 oldu. Burada şekil 1, 2, 3'teki basınçları sıralayın diyecek. Yani bütün pasta, bir dilim pasta, geriye kalan pastadaki basınçlar.
Şimdi arkadaşlar hemen burada siz bunun basıncını yazarsanız P1 eşittir 4G bölü 4S'den sonuç kaç geldi? 1. P2 eşittir diyorsunuz G bölü S'den sonuç kaç geldi? 1. O zaman P3'ü yazarsam ben P3 eşittir 3G bölü 3S'den sonuç kaç geldi? 1. Yani bir cismi yukarıdan aşağıya dik bir şekilde kesersem basınçlar ne olmuyormuş? Değişmiyor diye yapıştırıp geliyor musunuz arkadaşlar? Bak şöyle yan keserse değişir. Şöyle çapraz keserse değişir. Ama bir cismi yukarıdan aşağıya dik bir şekilde kesersek basınçlarımız ne olmayacakmış? Değişmez diyormuşuz. Dobroşki, anlaştık mı? Yes sir. Evet, nasıl bitirelim dedik? Yorum sorusuyla bitirelim. Başlangıçta diyor kabın yere uyguladığı, böyle bir kabınız var. Şurada bir sıvınızla doluymuş bir kısmı. Kabın yere uyguladığı basınç kuvveti F1. Soruda diyor ki sıvının kap tabanına uyguladığı basınç kuvveti F2. Tamam mı? Kabı ters çevir diyor. Kabı ters çevirirsem ben F1 ve F2 nasıl değişir diye sormuş arkadaşlar. F1 ve F2 nasıl değişir? Tamam mı? Şimdi kabın yere uyguladığı basınç kuvveti derse ne gelecekti aklıma? Katı. Katılarda basınç kuvveti kime eşitti? Ağırlığa. Aferin abim. O zaman bu cismi siz ters çevirseniz de bunun basınç kuvvetinde bir değişiklik olacak mı? Hayır dostum. Neden? Çünkü ağırlık değişmedi. O zaman F1 için ne diyeceksiniz? Değişmez. Neden? Çünkü cismin ağırlığına bağlı. Bakın kabın yere uyguladığı basınç kuvveti. Kap kim? Katı. Katılarda kime eşit dedik? Ağırlığa. Tamam mı? O zaman ağırlığa eşit olduğuna göre F1 ne olmuyormuş? Değişmiyor. 2'ye geldim. Şimdi sıvının kap tabanına uyguladığı basınç kuvveti derse aşağıdan yukarı doğru kabın tabanından şöyle dümdüz çizgiler çizin arkadaşlar. Birincisi bu olsun. İkincisinde de kabı şöyle yapalım. Tamam mı? Şöyle bir şekil alacak. Şimdi tekrar oradan yukarı doğru şekiller çizin. Kap tabanından yukarıya doğru dümdüz. Şimdi burada eğer ki şu dümdüz olsaydı kırmızıyla çizdiğim gibi F eşittir G olacaktı. Tamam mı? Ama yan taraflarda da sıvı olduğuna göre demek ki buradaki basınç kuvvetiniz, ağırlığınız F'ten nedir diyorsunuz? Daha büyük. G büyüktür F. Buraya geldik. Şimdi eğer ki şu maviyle çizdiğim aralığın her tarafı dolu olsaydı F eşittir G olacaktı. Tamam mı? Ama F eşittir G değil. Burada da F eşittir G değil. Burada yan taraflar boş ya, o zaman ağırlığı daha küçük demektir sıvının. Yani F büyüktür demektir. Şimdi F G'den küçüktü. Fakat ikinci durumda F G'den ne oldu sıvı basınç kuvvetinde? Büyüdü. O zaman F2 için de ne olur diyorsunuz? Artar diye yapıştırıp geliyorsunuz. Tamam mı? Kap tabanından yukarıya doğru düzgün çizgiler çizmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.